Beraberiz. Bugün size bu videoda bütün egzotik silahları göstereceğiz kardeşlerim. İlk egzotik silahımız e, bereketli bataklıkta e, cam bazukası olacak kardeşlerim. İlk cam bazukasını göstereceğiz sizlere. E, nerede bulunuyor, nerede alınıyor, e, hepsini göstereceğiz kardeşlerim. Evet, <clears throat> bereketli bataklıkta cam bazukası var kardeşlerim. Şimdi bunu almaya gidiyoruz. Hemen şurada bir boss var. Boss da e, bize cam bazukası veriyor. Bakalım. İlk o silahımızı göstereceğiz kardeşlerim. Haydi bakalım. Başlamış bulunuyoruz.
Halil abi altın yoksa ben alabilirim sana.
Kardeşlerim. Aynen sen al. Ee, aynen bende altın fazla yok. Sen al e, Crazy bana ver. Evet şimdi.
Ben zaten kullanmıyorum abi altın.
Tamam. Biz de göstermek için ya arkadaşlara. Boss nerede?
Burada abi.
Ha. Hemen boss'tan al silahı. Evet. Ha. At bana. Evet kardeşlerim, ilk silahımız bu.
Buyur abi.
Evet.
Başkan işaretle işaretle onu, görevin olsun.
Gördü. Evet, gördüğünüz gibi gençler şunla gençler fondip topu olarak geçiyor. Bununla shield basıyorsunuz, cam basıyorsunuz kardeşlerim. Bas bakayım. Gördün mü? Bak hemen fullledi beni. Doldukça basıyorsun. Çok güzel bir alet. Ee, bunu kullanabilirsiniz. İlk aletimiz buydu. Yere bırak. Behlül, Behlül yere bırak. Ha. Ek, ilk e, Şerif Ofisi'nde nişancı altı patlar kardeşlerim. Evet, egzotik silahlar serimize devam ediyoruz. İkinci silahımız için atlıyoruz kardeşlerim. Ee, o da güzel bir silah. Bayağı e, mükemmel bir silah. Hani vuruş damage'i falan çok iyi bir silah. Onun içinde altınınız olması gerekiyor kardeşlerim. Altınları da nereden e, daha rahat kasabilirim derseniz, altınları da yataklardan daha rahat kasabiliyorsunuz kardeşlerim. Yataklardan çok rahat bir şekilde altınları kasabiliyorsunuz kardeşlerim. Şimdi Şerif Ofisi'ne atlıyoruz ve burada nişancı altı patları alacağız kardeşlerim.
Abi ben alırım.
Tam bu noktada e, nişancı altı patlar var. Hemen atlayalım. Hemen gençler alsın. Hemen onu, tamam.
Geliyorum abi.
Kurtlar uluyor.
Başkan altı yüz zannettim ya. Şeymiş. Pardon, yanlış dedim.
Kaç?
dört yüz altınmış abi.
Ha, tamam, dört yüz altı. Ver bana. At hemen.
Buyur.
Evet kardeşlerim, bu da nişancı altı patlar silahı kardeşlerim. Bu da güzel bir silah. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle. Mesela şöyle.
Gençler kafadan kafadan doksan dört vuruyor.
Böyle. Yani kafadan doksan dört vuruyor kardeşlerim. Evet. Gördünüz mü? Yok ediyor. Yani çok güzel bir silah kardeşlerim.
Başkan şuna sık bakayım. Şuna sık. Bu bata sık, kaç vurduğunu da göstereyim.
Bak. Şimdi gençler, şimdi kaç vurduğunu da göstereceğiz hemen. doksan altı. Kafadan doksan altı.
Kafadan doksan altı vuruyor.
Yakından ama.
Bu silah da bu kadar kardeşlerim.
Yakından.
Hafifleten taş ikilisi Durburger'de bulunuyor. Tam bu noktadaki Durburger'den alınıyor kardeşlerim. Ee, bunu sıkınca bak şöyle ağır çekim oluyor değil mi gençler bak. Ha yok, bu fırlatıyor muydu?
Evet abi.
Aynen. Ağır çekim.
Ağır çekimi alıyor bak.
Aynen, ağır çekim alıyor kardeşlerim. Bakın. Böyle hızlı hareket edebiliyorsunuz ateş ettikçe.
Skybase yaparken abi çok iyi oluyor.
Mesela
Aşağı düşerken sıkıyorsun, ölmüyorsun.
aynen mesela Skybase yaparken sıkıyorsun. Çok iyi oluyor. Kafadan kaç vuruyormuş? yetmiş, yetmiş, yetmiş. yetmiş vuruyor kardeşlerim kafadan da. Güzel. Güzel bir silah. Hani kaçıp rakiplerinizin önüne geçebilmeniz için harika bir seçim yani bence. Bence güzel. Evet kardeşlerim, gayet güzel. Bu silahımız da bu kadar kardeşlerim. üç numarada da bu silahımız var. Şimdi sıradaki silahımıza geçiyoruz. Evet, şimdi sıradaki silahımıza geçiyoruz.
Burada da e, kardeşlerim haydi.
Kayak merkezinde de gölge izleyen silahımız var. Şu şekilde hemen göstereyim. Evet, gölge izleyen. Bununla ateş ettiğin zaman düşmanlar sizin sesinizi duyamıyorlar kardeşlerim bu silahla. Bu silahın özelliği de bu şekilde tam buradaki boss'ta bulunuyor. Bu kayak merkezindeki boss'ta bulunuyor. Kayak merkezi gözde gölge izleyen silahı da bu şekilde kardeşlerim. Haydi bakalım. Silahımız sığınaktaki vantuz atar oku kardeşlerim. Vantuz atar oku bu şekilde. Alıyorsun bunu bu şekilde mesela atıp gördünüz mü kardeşlerim? Vantuz atar oku da bu şekilde. Bir sonraki egzotik silahımızda vantuz atar okuydu. Sessiz sığınakta bulunuyor kardeşlerim. Tam bu noktada sessiz sığınakta e, hemen bu heykelin altındaki boss'ta bulunuyor kardeşlerim. Buradan erişebilirsiniz. Bu çok güzel bir ok. Böyle sizi fırlatabiliyor istediğiniz noktaya. Ee, çok güzel bir ok. Bu da bu silahımız da bu şekildeydi kardeşlerim. Hemen vantuz atar okumuz da bu şekildeydi. Güzel bir e, yararlı bir ok kardeşlerim. Kardeşlerim tabii ki de değişken yay kardeşlerim. Evet, değişken yayı da alalım hemen. Emir, değişken yayı al hemen.
Hemen alıyorum.
Evet, hemen değişken yayı da arkadaşlarımıza gösterelim. Hemen at bana. Evet, sen şunu alabilirsin vantuz atarı. Evet kardeşlerim, bir sonraki de değişken yay. Değişken yay da işte dediğimiz gibi e, bu yayda çekilin gençler be oradan. Bakın gençler. Gördün mü? Koku bombası. Böyle değişik değişik. Evet. Alev yayı oluyor. Her attığında farklı bir e, yaya dönüşüyor kardeşlerim. Değişken yay da burada bulunuyor. Tam bu noktada Raven'da bulunuyor kardeşlerim. E, evet. Bütün egzotikleri gösterdik kardeşlerim. Bütün egzotik videosuydu zaten bu video. Bütün egzotik silahlarımızı gösterdik. Siz de abone olup beğeni yapmayı unutmayın kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Oyunda kalın buralar. Haydi görüşürüz.